Yüreğini ilim ve irfan aşkıyla yakıp tutuşturan ve o yangının içinde yanıp kavrulan çok değerli Dicle mezunları arkadaşlarım. Bugün yarım asırlık hasreti gidermek için burada toplanmış bulunuyoruz. Bu vesileyle hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve şeref verdiniz diyorum. Çok değerli Dicleli arkadaşlarım, sizleri saygıyla selamlıyorum. Yalnız burada size bir hoş geldiniz demem lazım. Alanya'ya teşrif eden güzel dostlar, hoş geldiniz. Bu toplantıya şeref veren güzel dostlar, hoş geldiniz. Dalda açan beyaz güller, burcu burcu kokan güller, şu gönlümü saran güller, bay bayanlar, hoş geldiniz. Kucak dolu sevgi size, ne mutlu geldik yüz yüze. Tüm çiçekler olsun size, güzel dostlar, hoş geldiniz. Diyarbakır'dan, Urfa'dan, Elazığ'dan, Malatya'dan, yurdun dört bir yanından gelen dostlar, hoş geldiniz. Tatlı diller, güzel sözler, Ozan Çuçi sizi özler. Bu güzel günde buluşmak ne güzel bir sevgi. Yalnız burada güzel dostlar, dostlar hiç üzülmeyiniz. Biz çağdaş öğretmenleriz. Yıkılmadık, ayaktayız. Biz Dicle mezunlarıyız. Teşekkür ederim. Şimdi bu alkışlara, candan gelen alkışlara bir karşılık vermem lazım. Alkış çalan eller dert görmesin. Demet demet güller dolsun. Çiçekler asla solmasın. Hep bahar ve bayram olsun. Evet. Şimdi de çok sevdiğim Ergani, onunla ilgili bir Ergani şiirini okumak istiyorum.
Ne güzel bezenmiş Hoşot ovası, güzel kızların kırmızı oyası. Gülbaran'da davul zurna havası, halayınla ne güzelsin Ergani. Kimi beyaz, kimi esmer güzeli, yazması al al menekşe bezeli, halay başı çeken dünya güzeli, halayıyla ne güzelsin Ergani. Ozan Çuçi der ki, yakış mı yakış, fistanlar ince belde nakış nakış. Haydi beyler çalın güzel bir alkış, halayıyla ne güzelsin Ergani. Tabii bizim bir de makam dağımız var. Makam dağını unutmak olmaz. Makam dağı kardır Leylam, gül dibinde yardır Leylam. Dünya bana dardır Leylam, geziyorum diyar diyar. Sabah akşam dönen dünya, pardon, orada bir hata yaptım. Gece gündüz dönen dünya, sabah akşam tatlı rüya. Dünya güzeli bir Leyla, arıyorum diyar diyar. Makam dağı kardır Leyla, gül dibinde yardır Leyla. Dünya bana dardır Leyla, geziyorum diyar diyar. Gülsüz dala bülbül konmaz, gül dalı bülbülsüz olmaz. Ozan Çuçi güle doymaz, geziyorum diyar diyar. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Sağ olun, var olun.